Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber kuzenim ile Minecraft Survival'da 3. bölümle karşınızdayım. Boran hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün Boran'la beraber hatırlayacaksınız en son bölümde ev yaptık. İzlemeyenler yukarıdan ve açıklama kısmından hemen izleyebilir. Evi böyle yapmıştık, hatırlıyorsunuz zaten ilk bölümde gösterdik. Biz şuraya gereksiz eşyalarımızı koyduk hemen. Bu bölümde ne yapacağız? Şimdi bu bölümde ilk önce orada eşyalarımız kalmıştı. Bunları eve getireceğiz. Eve biraz güzel eşyalar ekleyeceğiz. Ve maden yapacağız. Boran hemen buraya köprü çekti bir tane. Gidelim. Böyle gördüğünüz gibi şuraya da merdiven çektik. Elimde duruyor. Hemen şöyle gidelim abi. Geliyor musun?
Geliyor.
Gel gel. Burayı Boran yaptı. Ben de merdivenleri çektim şöyle. Çok güzel. Yoksa diğer türlü ölebiliyoruz. Geçen bölüm zaten Boran öldü bir kere. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Şimdi benim envanter... Ha, benim chest full dolu. Şimdi ben bir kısmını sana atayım o zaman bunların. Örümcek gözünü sana verdim. Patates tamam. Ben hemen şu chest'i kırarak tamam aldım abi ben eşyalarımı. Yatağımı da aldım. Sen gelemedin mi hala?
Yok, ben aşağı doğru karşıya yol çektim.
Ha tamam, sen de gel. Eşyalarını al. Ben eve gidiyorum, taşıyorum eşyaları. Şimdi chest'leri yukarı kata koyalım bence. Yukarı kat bizim uyuma odamız falan olsun. Alt katta işte öyle şey. Ne bileyim. Aslında alt kata da koyabiliriz ya. Sence nasıl yapalım?
Fark etmiyor.
Oğlum bir karar ver ki ona göre yapalım hemen.
Şimdi üst kata yatak odası, alt katta eşyalar olsa daha mantıklı olur.
Ha tamam. Eşyaları nasıl nasıl koyalım şimdi? Tamam. Benim chest'i ben en kenara koydum. Tamam. Şunları atıyorum. Sen de gel hemen. Düzenimizi falan yapalım. Tamam, ben yatağı da aldım. Boran da gelsin, videoya devam edelim. Evet, hemen şöyle eve geri dönüyorum. Eve biz şöyle şeyler yaptık. Böyle göstereyim ben. Çerçeve yaptık abi. Çerçeve, bir dakika. Çerçeve. Ha tamam. Parlayan çerçeve nasıl yapılıyor lan? Ha böyle. Tamam, bir tane zümrütü koyuyoruz artık buraya. Güzel durması için.
Bir şey ne yaptım hiç emin değilim.
Ha?
Beni bir şey yaktı da ne yaktığından hiç emin değilim.
Ha. Abi gel hemen kazma yapalım. Hemen gidelim madene. Madene uçalım. Koş. Kazma yap kendine.
Kazmam var.
Tamam, hiç zaman kaybetmeyelim. Gidelim hemen. Ben et falan neyse. Oradaki şeye koyacağım ben. Orada fırın vardı ya bizim. Fırınlar duruyor. Sen benden önce git direkt oraya. Gidiyor musun? Oğlum gelsene.
<laughs> Ölüyordum.
Hadi oğlum hadi ya. Cam falan bas, bir şey yap. Bir şeyler ya, cam bas, zaman kaybediyorsun. Geliyor mu?
Biliyorum ben.
Tamam gel, ben de şunları fırına atayım. Tamam abi. Aman oy! Ölüyordun ha. Ekran kaydı vallahi gördü orayı.
Biliyorum.
Aa benim meşalem yok lan. Meşalem yok. Bekle biraz yapayım ben hemen meşale. İhtiyacın var mı senin meşaleye?
Yok. Benim birkaç tane demire ihtiyacım var sadece.
Demire niye ihtiyacın var lan?
Kazma, her neyse kırılınca gider alırım evden.
Tamam 56 tane şey attım buraya ama neyse. İhtiyacın olunca veririm hadi. Gidelim abi hemen.
Ben de seninle zaten.
Ney?
Ben de seninle birlikte geliyorum zaten.
Tamam tamam. Boran'la beraber hemen gidiyoruz.
Bak burayı kapatmak gerekiyor ya.
Aynen aynen, benim de aklıma geldi o.
Burayı kapatayım hızlıca ya.
Yok boş ver oğlum, gel, zaman kaybediyoruz ya. Abi bak sen bu taraftan kaz. Bu taraftan dümdüz git. Ben bu taraftan, haydi bakalım.
Zaten sen burayı açmışsın ya delik.
Aa bir dakika. Şimdi buraya dalarsak çok kötü şeyler olur. Hayır oraya dalmayacağız oğlum, oraya dalmayacağız, ölüyoruz.
Direkt zombisi var. Bizim öldüğümüz yer.
Abi <laughs> hiç buraya dalmayalım bence. Gel aynen yana gideceğiz, gel gel oğlum.
Orası da bizim öldüğümüz yer. Ha sen solcu. Ben zombi kesiyorum burada. Var.
Gel demir var burada. Öleceksin abi bak.
Yok la vuramaz. Tek bir blok aç. Oradan da geçemiyoruz.
Tamam ben burada demirleri alıyorum. Oğlum diğer tarafı kassana sen. Tamam düz düz böyle düz. Böyle dümdüz gidelim.
Az arkana bak.
Oo.
Bekle de burayı kesin.
Oğlum bana vuracaksın yanlışlıkla.
Hadi zombi. Bende çok lag, sende lag varmış lan. Senin internetlerden çok kasıyor böyle. Abi bu tarafa kassana.
Evet, benim internet var.
Tamam sen de o tarafa git, ben bu tarafa gideyim, tamam. <clears throat> Hemen gidiyoruz Boran'la beraber. Aa, altın buldum lan. Güzel.
Benim kılıcı gitti, kazma gitti.
Kazma gitti mi?
Aha.
Kazmaya ihtiyacın yok da hani.
Dedim kırılmaz dedim.
Al şunu. Al onu abi. Al onu bak yerde.
Tamam.
Evet, Boran az önce öldü. Boran geliyor mu?
Geliyor.
Şöyle çıkalım abi. Tamam. İskeleti kestim ben burada. Neler var? Hiçbir şey yok lan burada. Burası neresi böyle? Neyse biraz yukarı çıkalım biz hemen. Allah Allah. Aa, altın varmış. Altın alalım. Ulan bir elmas çıkar mı? Yok. Çıkmaz. Abi şöyle şuraya gidelim. Burada da demir var. Çok bir şey yok gibi burada ya. Bakıyorum sen nereye gittin lan?
İskelet.
Abi öleceksin şimdi.
O yer var ya, kapatalım dediğim yer var ya, iskelet var orada.
Aman dikkatli ol.
Dur. Cam olsun keseyim, cam da olsun keseyim.
Tamam, ben kazmaya devam ediyorum. Bu arada lütfen like atmayı unutmayın. Yani oyun sırasında bir sürü klip alıyoruz. Yani 3'er dakika 3'er dakika bir sürü videoyu birleştiriyoruz. Seçmesi kolay olmuyor. Bazı videolar gereksiz uzun oluyor mesela. Kesmeye çalışıyorum. Bilgisayardan kolay da değil. Telefonda çok kolay editliyordum ama bilgisayara alışmadığım için biraz zor oluyor. Like atarsanız sevinirim.
Şöyle biraz da aşağı doğru gideyim.
Tamam. Ben orayı kapattım. Orada çünkü bayağı.
Tamam kapı. Aynen aynen, çok sıkıntı var. Abi inşallah bir lav falan çıkmaz da. Kazalım şöyle. Abi ben bence artık hızlandırmaya alayım. Hızlandırayım buraları. Abi biz hemen kendimize şey aldık. Demir kazma yaptık yine. Kalkan yaptık. Hemen şöyle gidelim tekrardan. Ben bir tane maden buldum. Orada bence iyi şeyler vardır. Yani elmas bulabiliriz ya. Ben inanıyorum. Şöyle gidelim. Ha?
Kılıcını da çek.
Kılıcı çektim aynen. Bak abi gel. Gel gel gel, koş koş.
Geliyorum geliyorum, arkandayım.
Tamam. Şurada bir tane iskelet vardı, onu keseyim ben. Çok dikkatli ol.
Çok güçlü açlığım var şu an. Tamam.
Abi şunu öldüreyim. Aynen. Anam sana vurdum. Sana vurdum. Canın kaç, canın kaç?
Tamam kes. Full full.
Full mü?
Rahat ol.
Abi şuralara biz iz bırakalım da.
Aa. Vallahi yemin ediyorum lava var.
Vallahi mı? Bekle bekle, hemen dalma. Ben az önce şey buldum. Kaynak kayası mı ne var ya.
Ha, kayrak. Bildiğin kayrak.
Aa elmas buldum. Elmas buldum. Gel gel gel, elmas buldum.
Nerede lan?
Elmas buldum, gel gel. Abi çok kasıyor şu an. Hayır hayır hayır, olamaz olamaz olamaz. Senden dolayı çok kasıyor abi. Elmas buldum. Abi çok aşırı derece. Koşman lazım oğlum. Abi.
Neredesin oğlum?
Oğlum sen şu an senin internet çok kötü.
Ha, geldim.
Abi çok kötü internet ya. Aa oyundan attı, bir dakika. Geleceğim tekrar. Abi senin internet aşırı kötü böyle var ya, iki tık gözüküyor.
Bekle abi. Gençler, elmasımız hayırlı olsun abi.
Oğlum burada lav.
İlk elmasımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun.
Bana da atsana.
Bir tane var lan.
Ben gelişim olmak için.
He, sana da atayım. Al. Atamadım oğlum, internet çok kötü ya. Benim internetten kaynak. At tam gönder. Redstone var abi, sen oradaki lava dikkatlice bak bence. Bak bakayım bir şey var mı orada. Cam kaç tane var sende?
Bende kaç tane var? Daha 46 tane var. Redstone var burada.
Tamam. Redstone'lara ihtiyacımız gerek yok yani. Ben şunu bir keseyim de. Ya bak burada bayağı bir şey var da. Ben şöyle gidiyorum abi, ölmememiz lazım. Vallahi bulduk elması. Çok güzel oldu ya. Abi.
Şu an henüz burada bir şey yok.
Ben şuraları şöyle kapatayım da.
Redstone alayım.
Tamam.
Yarar ya ileride.
Ha?
Redstone ileride işimize yarar.
Ha, bayağı yarayacak ya. Ray falan yaparız. Şöyle. Abi elmas ver ya. Bir tane daha ver. 3 tane versin de şey yapalım. Kazma yapalım ilk başta. Oradan Nether'a uçmayalım yani. Nether'a hemen gitmeyelim bence.
Altın buldum.
İyi. Abi çok dikkatli ol. Ananı satayım. Vallahi lav aktı oradan. Tamam abi, çok tamam. Yani korktum. Sen bulabildin mi bir şeyler?
Burada bayağı lav var oğlum. Bitmek bilmiyor anasını.
Dikkatli ol, sakın ölme, itemların gider. Bir dakika, FNF3. Allah Allah. Neyse abi, ben elmas bulunca videoyu devam ettiririm. Arkadaşlar hemen şöyle devam ediyoruz. Konuşamadım lan. Vallahi R'leri söyleyecektim ben nedense bugün.
Bu elmasın etkisiyle var ya.
Vallahi çok iyi oldu elmas bulmamız ya. Gel lan buraya. Sen vur abi, tamam. Çok güzel.
Buraya cam koymaya baş.
Abi son çare ya. Artık bulursak buluruz. Koy abi güzelce. İnşallah buluruz ya. Vallahi. Bak abi. Buralara gel lan, buralara koy. Dümdüz gitme oğlum. İleride vardır da. Buralara da koy bakalım. Bence şuralarda yok ya, burada yok. Abi ileride sanki boşluklar var. Orada olabilir ya.
Orada olabilir evet.
Şu yok değilmiş abi. Gel o tarafa gidelim. Haydi abi elmas ya. Son çare bur artık.
Aha!
Lan ana bulduk lan. Abi kapat şurayı, çabuk kapat. Dikkat. Dikkat. İki tane mi? Oy.
Bekle bekle, kır şunu kır.
Dikkat. Dikkat abi, dikkat. Etrafını kapla. Etrafını kapla. Kaç tane var? Aman aman bir dakika bekle. Alma. Dur. Ben şurayı da kapatayım. Abi dinliyorum, haydi bakalım. Abi iki tane. Aha.
Bir tane daha kırayım lan.
Abi aldım bir de aldım. 3 tane elmasımız oldu. Boran'la ortak bir şekilde kullanacağız. Çok güzel abi. Hemen biz o zaman madene geri dönelim. Tamam. Abi ben böyle kazıyorum belki. Ses de geliyor ama yakından. Bayağı bir lav sesi geliyor. Lapis var. Lapis varsa elmas da vardır, haydi be. Aha eyvah. Lapis buldum abi. Haydi hocam. Lapisin üstünde falan olur mu acaba? Aha, lav yeri. Abi lapis varsa vardır illaki bak. Abi ne olur. Ne olur bulalım. Şurada olabilir lan. Çok içime doğdu biliyor musun? Gel abi şöyle devam edelim. Şuraya bakacağım abi, ben inat ettim. Burasıydı değil mi? Bakalım. Yok, yokmuş. Abi. Ananı satayım, elmas. Aa buldum. Elmas buldum, buldum, buldum.
Nerede?
Abi az önceki yer vardı ya. Oradan lav sesi aldım ben. Az önceki yere gel buluruz. Abi 3 tane var gibi. Ay.
Çok güzel. Abi ölmeyelim ya. En ölünmeyecek yer olabilir. Başka var mı acaba? Abi haydi bakalım. Senin ismini görebiliyorum ben şu an. Bir tane.
Yanıma gelsene be.
Ne?
Yanıma gel yanıma.
Nasıl geleyim oğlum? 3 tane buldum abi, güzel. İkimiz de kazma yapabiliyoruz şu an bu videoda. Çok güzel. Ben Boran'ın yanına gideyim. Videoyu devam ettireyim. Böyle Boran buradan lav sesi aldım dedi. İnşallah vardır. Ben elmas koydum ya. Oy! Nasıl?
Bekle bekle lav. Lav sesi var.
Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi Boran. Boran kaç tane lan bu?
Bir dakika aga. Aha lav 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 lav.
Abi altında büyük ihtimalle. Bekle ben kazıyorum. Bekle bekle. Oha.
Kazma kazma kaz. Kaz.
Bekle bekle bekle. Oğlum bak altında da elmas varmış. Vallahi risk atarız. Dur bekle ben alacağım şu an. Ha tamam Boran. Bekle şöyle yapıyorum. Oğlum bekle orayı kapama lan.
Ben kırıyorum. Anasını.
<laughs> Tamam yaşarsın, sıkıntı yok. Tamam tamam geri gel. Geri gel, yerini bulursun. Tamam abi ben bunları alayım. Boran gelir zaten şimdi. Alıyorum ben bunları Boran. Çok fazla var oğlum. Abi kim ne derse desin. Gerçekten hiç hile yapmadık abi. Bekle chat'i göstereyim bak gördüğünüz gibi. Hiçbir hile yapmadık abi. 12 tane Boran gelsin, videoyu devam ettirelim. Evet abi ben de hemen Boran yanına geliyorum. Boran bu arada zombilere şekil şukul yapıyor.
Haydi lan. Geleyim mi?
Bekle ben bunları alayım. Tamam aldım abi. Gel Boran, ne yapalım biliyor musun şimdi? Kapıları kapatayım ben. İlk önce bir itemları ben şuraya atayım. Şöyle şöyle. Bunları sonra düzenleriz.
Buraya elmas koy demir yerine.
Abi elmasları şimdi elmas mı koyalım? Yok oğlum boş ver, demiri koy lan.
Buraya elmas.
Elması koymayalım oraya, boş ver. Abi ben sana 3 tane elmas atıyorum. Sen kendi elmas kazmanı yap. Ben kendi elmas kazmamı yapayım. Al şöyle al. O zaman artık ilk elmas kazmalarımız hayırlı uğurlu olsun. Elmas kazmamı aldım ben şöyle gördüğünüz gibi. Abi gerçekten elmas balta da yapabiliriz lan istiyorsan.
Fark etmiyor.
Atayım mı sana 3 tane elmas? Gel, eşit bölüşecektik zaten. 12 tane vardı. 6 tanesi senin, 6 tanesi benim. Baltayı çekelim mi? Balta da çekelim.
Tamam, balta çek.
Abi baltayı da çektik şöyle. Harika. Gerçekten mükemmel. Başka deneyecek bir şey yok. Al eline baltayı. Baltayı da zombileri keselim mi lan? Hiç de kırasım yok ama yani şey. Hani kırılıyor ya çok vurduktan sonra.
İki stack redstone buldum.
X-Tech Redstone mu? Oha sen. Oo helal lan. Bayağı demir kazma yaptık zaten, hatırlıyorsunuz. Çok fazla demir bulmuştuk.
Dahası da var ya demir.
Abi çok zombi var. Biz uyuyalım. Videoyu öyle bitirelim Boran. Tamam abi. Gel gel uyuyalım öyle. Evde böyle çok güzel oldu gerçekten ya. Gerçekten böyle. Çok fazla gerçekten diyorum büyük ihtimalle ama harika. Uyu abi. Evet, artık bir videonun daha sonuna geldik. Video süper oldu. Yani 12 tane elmas bulduk. Elmas kazma ve elmas balta yaptık. Gerçekten harika oldu, görüyorsunuz. Güzel bir bölüm oldu. Sizden bu videoya 20 like bekliyorum. Lütfen like atın. Ya like sayılarımız çok fazla değil. Daha fazla insanın bizi görmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.